Tevhidi açık bir şekilde ortaya koymayanlar, Allah'tan başka ilah yok demek ne demek? La ilahe illallah ne demektir? Açık bir şekilde ortaya koymayanlar, sadece yaratıcı bir Allah'tan bahsedenler, Allah'tan başka ilah yok demek de Allah'tan başka yaratıcı yok, Allah'tan başka rızkımızı veren yok gibi anlayanlar ve anlatanlar. Bunlar nezir-i mubin değiller. Bunlar hakikatleri saklamaktadırlar. La ilahe illallah'ın manası bu değil. La ilahe illallah'ı açık seçik ortaya koymak icap eder. İlah, otorite sahibi olandır. Kanun koyandır. İtaat edilendir. La ilah, hiçbir ilah tanımıyorum. Yani hiçbir kanun koyucu, hiçbir otorite, hiçbir itaat edilecek makam tanımıyorum illallah. Allah hariç. Allah hariç. Sadece onu tanıyorum. Tek otorite o, tek kanun koyucu o. Tüm insanlar ona itaat etmek zorunda. O bir kanun koyduysa ona itaat etmek zorunda insanoğlu. O bir kanun koymadıysa, Resulü koyduysa gene itaat etmek zorunda insanoğlu. Bütün ulema bir meselede icma ettiyse gene itaat etmek zorundalar insanlar. Allah ve Resulü bir hüküm koyduysa o meselede kimsenin yetkisi olamaz. Gerek mümin bir erkek gerek mümine bir kadın için tercih hakkı yoktur. Allah ve Resulü hükmettiyse müminlere düşen itaattır. İşte tevhid budur. La ilahe illallah budur. Ondan başka ilah yok ve ona tam itaat ve kesin itaat ve mutlak itaat ile itaat edilecektir. Ve bunu açık bir şekilde anlatmak zorundadır İslam davetçileri. Eğer efendim biz doğruları söyleyelim, zaten insanlar yanlışın yanlış olduğunu anlar. Anlamaz. Anlarmış. Anlamaz. Biri anlasa dokuzu anlamaz. Anlayan da geç anlar. Bir kısmını da yanlış anlar. Yanlışa yanlış demek doğruyu anlatmaktan daha önceliklidir. O yüzden Allah ilahımızdır denilmemiş. Allah'tan başka ilah kabul etmiyorum denilmiş. Önce yanlış reddedilmiş yani. Yani İslam'da doğruyu anlatmaktan daha önemlisi yanlışı reddetmek.
Farzı yapmaktan daha önemlisi haramı terk etmek. İslam'ın bakışı bu. Doğruyu anlatmak mı? Yanlışı reddetmek mi? Yanlışı reddetmek doğruyu anlatmaktan daha mühimdir. Yanlış yanlış demeyen korkaklar. Bak Kur'an burada diyor ki de ki inneme ene nezir, ben uyarıcıyım. Bakın hakkı tavsiye eden biri değil. Uyarıyor, uyarıyor. Tehdit ediyor ve uyarıyor. Sonunuz cehennemdir diyor. Tehdit ediyor ve uyarıyor. Böyle böyle yaparsanız sonunuz şöyle olacak diyor. Haber veriyor. Sadece öğüt vermiyor. Evet, öğüt de veriyor ama sadece öğüt vermiyor. İnneme ente muzekkir, sen ancak öğüt verensin, hatırlatansın. Tamam. Böyle ayetler de var. Ama sadece öğüt verensin demiyor ki. Bir de münzirdir, nezirdir, uyarandır. Sadece öğüt vermekle kendini kandıranlar, görevini yaptığını zannedenler, üstü kapalı konuşanlar, biz doğruları söyleyelim zaten insanlar yanlışın yanlış olduğunu anlar diyenler, yanlışa yanlış deme yüreğine sahip olmayanlar, korkam demi diyemediği için de kendini böyle savunmaya kalkanlar. Sen doğruları anlatıyorsun da neden şirk yeryüzünden silinmiyor? Doğruları anlatıyormuş. Batılla mücadeleyi göze alamıyorsun. O yüzden ben yalnız doğruları söyleyeyim diyorsun. O doğruların en başı tevhiddir. Tevhidi de anlatmıyorsun. Hani doğruyu söyleyecektin? Hani yanlışa yanlış demekten korkuyordun, onu anladık. Korkaklığını biliyoruz. Bari doğruyu adam gibi söyleyeydin. Doğru Allah'tan başka ilahın olmadığıdır. Ve şimdi ilahlar var, ilahlık taslayanlar var. Onlarla mücadeleyi göze alamayanlar, nezir-i mübin olamayanlar, sadece ibadet ve ahlakı anlatanlar. Bununla kendilerini ve toplumu kandıranlar ve insanları uyutanlar. Allah diyor ki, de ki, ene nezirum, inneme ene nezirum mubin. De ki ben ancak bir apaçık uyarıcıyım. Demek ki Hazreti Peygamber uyarıcıdır.